Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu köyde hayat videomuz, son videomuz arkadaşlar. Yine de kendime bir tane damızlık keçi ayırdım. O da işte dur bakayım hayırlısı, nasıl bir hayvanı çıkacak bilmiyorum ama artık evet, keçimiz de geliyor. Keçimiz de geliyor. Evet. Bu kalite keçiyi size göstermem lazım. Damızlık isteyen arkadaşlara duyurulur. Damızlığın alası.
Nereye kaçıyorsun? Evet. Allah razı olsun. Yani samana, gübreye, neydi, arpaya, sılaca zam yapanlar Allah razı olsun. Mal olduk. Mal olduk. Mal.
<laughs> Böyle arkadaşlar.